Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba Sayın Başkanım, hoş geldiniz.
Son sürat devam ediyoruz çalışmalara. Maşallah maşallah. Merhabalar. Kolay gelsin. Görüşürüz.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ve gerçekten çalışan kesimin yanında olacağız. Onu da söyleyeyim.
İnşallah başkanım, inşallah. Destekliyoruz sonuna kadar.
Evet, aynen öyle.
Kadar destekliyoruz.
Aynı sorunları ben de yaşıyorum.
Sonuna kadar destekliyoruz.
Hadi bakalım, görüşürüz. Sağ olun, sizler nasılsınız? Dolaşıyoruz şöyle, kolay gelsin. Burada kaldırım olması lazım. Kaldırımın olması gereken yerde çukur var. Vatandaş bak oraya dalmışsa suyu tahliye ediyor kendi imkanlarıyla.
Evet, oradan tahliye ediyor. Bir de
Yani burada olsa çok iyi olur biliyor musun?
Tabii ki başkanım.
Yukarıdan bir de yol açarız.
Aynen, aynen.
Oradan girer, buradan çıkar.
Burası harika olur burası.
Bir de çözelim.
Burada ileride hazine yerleri var galiba başkanım. Bir araştıralım, o işi çözelim.
Bakalım çözelim ya. Belediyemizin sizin tekne imalatında gösterdiğiniz hassasiyetini ne yol yapımında gösteriyor, ne insan ilişkilerinde gösteriyor, ne bütçeyi harcarken gösteriyor.
Sizde teknik altyapı var, o en önemlisi.
Öyle tabii. Ben yol nasıl yapıldığını bilirim, kanalizasyonu bilirim, projesinden anlarım, imar planından anlarım. Peyzajını falan düzenlesek, zakkum diksek, etrafları bir temizlesek, şu yol düzgünce yapılsa ya, buraya iş insanı gelirken ya bak Bodrum değişmiş kardeşim, bak buradaki esnafa da güvenebilirim, burada belediye de çalışıyor. Bak ne güzel olmuş dese hepimiz mutlu oluruz. Ama şu anda bunun çok uzağındayız ve vurdum duymaz bir yapı var. Nasıl?
Kardeşim.
Oho, ne haber?
Beraber işte başkanım.
İyi valla. Ne yapıyorsun Ayşe?